Hadi söylesene. Seni bu kadar, seni bu kadar çok kim sevdi? Hadi, hadi bir kez söyle. Seni gülümseten o adamın adı neydi? Hadi, hadi söyle. Seni hayata döndüren o kadın kimdi? Bir kez söylesene. Seni seven, seni seven o adam, o adam kimdi? Gözlerinde acı keder gitmiş. Özgüvenin, özgüvenin tam yerine gelmiş. Seni seven, seni seven o kadının, o kadının adı neydi? Söylesene. O adam, o adam kimdi? Seni seven, seni seven o adam kimdi? Hadi söylesene. Gözlerine mutluluğu kim verdi? Bir kez, bir kez söylesene. Seni seven kadın kimdi?